Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama sesli. Em, arkadaşlar. Ne oynasak bilmiyorum. <laughs> Her neyse. Şey oynayalım. Benim en son girdiğim neler var. Arkadaşlar bir de benim eski hesabım. O yüzden bir, bir tık şaşırabilirsiniz. Çok eski bir hesap bu. Yani içinde her şeyim var. Ama her şeyim. Aradığım ne varsa var. Şimdi DOORS mu oynasak? Hadi DOORS oynayalım. Hem, hem de DOORS çok ünlendi bu aralar. Azıcık oynayalım. Bilgisayarım çekiyormuş bir de değil mi? Thank you. Müzik çok güzel. Arkadaşlar eski hesap bu. O yüzden böyleyim. İlk hesabım Roblox ilk hesabım. İcan ismim. Bu ne ya? Tövbe tövbe. Ne yapacağız biz? Ben ilk defa oynuyorum. Bir kere bir ara oynamıştım. Ama yani oyun çok kötüydü böyle. Sadece işte bunlar vardı. Bura nere? Yok artık. Oo. Her neyse bana ne? Buralar, buralar da eklenmiş. Burası vardı. Azıcık oynadım. Bazı şeyler kazandım işte burada. Bunları kazandım oynayarak azıcık. Ama çok da bir şey bilmiyorum mesela. Buraları falan bilmiyorum. Burası böyle değildi. Hem de bu koridor bu kadar uzun değildi. Her neyse. Buraya hiç girmek istemem. Biz bir kişilik ya da hadi dört kişilik oynayalım. Kim gelecekse. La la la. Lan. Selam. Selam bro. Hello, my name is Hıyarlı Poğaça. Oo, bayağı bayağı kişi. Bakonlar sardı etrafımızı. Bakon İmparatorluğu.
Evet. Bak, hepsi bakın. <laughs> Daniel. Heh. Çok gürültülü. Ne, yap ne yapacaktık oğlum ben? Bayağıdan beri oyunu oynamayı unutmuşum. Ha, burada kapıyı açıyoruz. Burası böyle miydi? Aa, saat eklenmiş. Oluyor. Burada biz işte para topluyoruz. Karşımıza canavarlar falan çıkıyor. Ben o kadar. Ben o kadar biliyorum. Ya çok da bir şey bilmiyorum hadi ya. Azıcık oynadım. ellinci yere kadar falan geldim. Orada bir şey varmış. Onu öldüm. Ha, ha, hızlı koş. Selam. Bu ne bu ne bu ne? Hiçbir şey çıkmıyor ha. Inter Milan. Koş koş koş. Yazı yazdım. İleride birisi o, o yazıyı görecek. Hadi ya biriniz açsın şu kapıyı. Ne dolma yapışıyor kardeş. Kambur olmuşsun. Yanında kambur bir bakon var. Ben de mi kamburum? Küçükken benim çizdiğim resim. Selam, görüşürüz. Koş. Help, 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 help. Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Help. Rush. Hayır. Rush. Rush diye bir şey gelmiyor mu oğlum? Oo. Geldi. Geldi ve yedi. Hiçbir şey göremiyorum ki. Ya duvara birisi tıklatıyor Allah Allah.
Daha biz on üçüncü kapıda mıyız? Bu yüze kadar gidiyor da. Yüze kadar gidiyor değil mi? Bir şey olmadı. Yeni bir şey gelmedi galiba. Herhalde. Yeni bir şey geldiyse bence gel. Bir yerler burada. <laughs> on bölüm daha gelmiş değil mi? yüz on. yüz ona kadar gitmem gerek. Öyle bir şey olsa. Yok. Ya bu ne ya? Bir de orada belirdi falan öyle duruyor. Ondan sonra ben alt dedim. Birden yüzüme sıçradı. Ey ilahi yaratık. Bana gel. Sesime gel. Gelme. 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 Bu adam öldü mü? Nasıl ölmedin oğlum sen? Ne yapacağım? Olur lan. Ben korktum oğlum. Bağırma lan. Ne yapmam gerekiyor? Işıktan hiçbir şey göremiyorum ki. Işık, ışıktan hiçbir şey göremiyorum. Harika bir cümle. Ha? Ya oğlum böyle şöyle bağırma ya. Hayır arkadaşlar, bu çok fena, koş. Adam ölmüş. Koş. Koridorlar senin önünde. Ne yapıyoruz oğlum? Açın lan kapıyı. Ben şu süper zekalılar bu tabloyu buraya koymuş. Eh. Açıldı. Uga uga. Yine mi bu geliyor ya? Bay bay. Görüşmek üzere. Aa, adam ölmüş. Uğurlar içinde yat dostum. Oluyor lan. Bağırma sen de şöyle, Allah Allah. Da. Açılmıyor.
Ne yapacağım ben burada? Mükemmel bir yere girmişim ya. Ha, Allah Allah. Gözümün önündeki şeyi görmemişim. Biz kaçıncı odadayız? otuz iki mi? Olur lan. Birisi yürüyor şu anda. otuzda bir tane yaratık geliyor sanki. Değil mi? Sek diye bir şey. Sik sik. Tövbe tövbe. Sik diye bir yaratık geliyor. Bize niye gelmedi? Oyun bug'a girdi. Yakında. Oyun bug'a girdi, harika. Sik diye bir canavar vardı. Eh, bana gel. Allah'ım ya Rabbim. Oluyor. Lan ne? Koş. Koş lan ne ya? Gözümün önünde gözler. Oluyor. Bu Seek denilen şey burada mı geliyordu? Aynen. Hell no. Hell no man. Wow. Interesting. Wow. Way interesting. Na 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 na. Ne bağırıyorsun be dayı? Gel gel. Gülüm koş. Çıtırdan tırstım. Çıtırdan tırstım aga. Ama çıtırdan bak. O kadar çok değil. Ama öyle küçücük tırsmamış değilim. kırk sekiz burası kaldı.
O ne? Bir şey aldım ben. Ne işe yarıyor bu? Oğlum. Bu ne? Ya bu lavuk ne ya? Bu lavuğu hiç sevmiyorum. Tipini çok yakışıklısın abi kesin. Sessiz ol, sessiz ol. Sağır bu. Geliyor. Sağ. Ah, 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 ah. Yokum ben. Yokum ben. Gel lan. Gel gel. Hey Allah. Figür mü? Figür. Yanlış bir şey yaptım. Ya orada ben bana saldırmıyor zannetmiştim ya. elli. Ne bakıyorsun oğlum bana? Arkadaşlar buna devam ederiz. Bir ikinci videosunu da yollarım ben. Yani yaparız bir şeyler. Bu kadar da. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Ben de kaçayım artık.